Hepinize merhaba arkadaşlar, ben karşınızda TameX. Bu videoda challenge yapıyoruz. Bu sefer hiçbir şey öğrenmeyeceksiniz. Sadece challenge izleyeceksiniz ya. Challenge'ımız da ne biliyor musunuz? Ya kim orada orospu gibi sıkıyor? Bir tanesi burada orospu gibi sıktı diye bildirim aldık.
He, ben sıktım. Lan!
Tam bana niye sıkıyor? Lan yavaş ama. Aa. Oğlum sen salak mısın?
Ne oluyor lan?
Otomatik yeniden doğma açtım herhalde.
Vuruyorum ölmüyor orospu.
Şimdi arkadaşlar ulti sınırsız, koşma kayma sınırsız. Sadece bu sersemletmeymiş, duvar o gibi şeyleri atamıyorum. Karşısı da sadece duvar atacak, yavaşlatma atacak, kendine can basmayacak, o gibi şeylerle savunma yapacak. Onu öldürmeye çalışacağız. Zaten şimdi daha iyi anlayacaksınız. Uzatmayalım, geçelim ya. En önemlisini söylemeyi unuttum.
Bebeğim B'de.
1,5 dakika süremiz var.
Oğlum bak sonra can geldi hesapladı falan demek yok ha.
Ya gel şuraya gel. 3, 2, 1 başla. Ya anam spike'ı kuruyor, yanlış tuşa bastım. Hayır ya. Nerede lan bu? Gel buraya. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Sadece onu klasikle öldürebilirim. Gel buraya.
Süre niye yok?
Süre var 1,5 dakika. Ben tutuyorum, sen kaç.
Başlamadı.
Oğlum neredesin lan? Nereye kaçtın 2 dakikada? Buraya mı sakladın lan kendini? Bu kadar salak olamazsın bence. Değilmiş. Oğlum bu ne ya? Mal, buraya kaç tane duvar attı? Bu challenge böyle mi yapılıyor amına koyayım? Bu ne ya? Gördüğü her yere duvar atmış.
Neredesin?
Keller ha.
Neredesin oğlum?
Ben seni daha bulamıyorum ya. Bu süre kısa o zaman. Ya bitti süre ya. Böyle bir şey mi olur? Tamam 1-0, gel sonraki tura geçiyoruz.
Ne kazandım ben bu arada.
Hadi bakalım.
Lan daha başlamadık yavşak. Gel buraya. Hayır hayır. Aa!
Elinden gelen buydu değil mi? Yazık.
Oğlum.
Adamı sike.
Hadi bakalım.
Başla. Hadi. Kır şunu. Lan kırmıyor. Heh. Ananı sikeyim ya, duvara takıldım ya. Ya salak salak duvarlar atma lan. Oo yine kaybettim ben bunu ya.
Bir dakika. Gel buraya. Hayır! Kaçtı. Amına koyayım ya. Gel gel gel.
<laughs> Allah'ım ya.
Neredesin? Neredesin? Bak tüm sayda aradım. Göt. Aa, hadi. <laughs> Ananı satayım, 10 saniye kalmıştı.
Oğlum ya. <laughs> Ya oğlum.
Ultim hazır. Sonuna kadar savaşın.
Nasıl zıpladı oradan lan?
Ne olursa olsun.
Oradan nasıl zıplayabilirsin oğlum?
Yemin ediyorum var ya, öyle salak atmışsın ki tırmanıp direkt zıpladım.
Kimse mi almadı Spike?
Başla.
Hadi bakalım.
Ultiyle vurdun zaten ultile.
Buldum seni.
Oy, bitti gitti.
Ultile canım gitti oğlum.
Ultiyle vurmadım, yalan söyleme.
Ultiyle 30 vurmuşsun lan.
Tamam o zaman bir daha hadi. Başla.
Lan ne oluyor?
<laughs> Vallahi bak, vallahi nasıl kaçıyor. Yavaşlatma atabilirsin bu arada. Beni de kaldırdım al. Aa. Hadi hadi. Aa, çok zaman kaybettim. Allah'ım ya Rabbim. Nerede lan bu? Suya bak, her yere döşemiş. Son bir çarem var. Koş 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 koş. Burada gördüm gördüm gördüm. Gel buraya.
Nasıl gördüm pezevenk?
Ucundan gördüm hadi.
Ne oluyor lan?
İşte bu.
Oha zıplaya zıplaya geliyor.
2 saniye kalmıştı.
Lan ne oluyor?
2 saniye.
Ya siktir git, öyle şey mi olur ya?
Oh be.
Ben ne olacağım oğlum?
Hadi değişiyoruz zaten.
Ben böyle olmaz ama.
Evet arkadaşlar, bu mal oynayamıyor Sage. Göstereceğim ona şimdi Sage oynamayı. 3, 2 başla.
Bariyer kuruldu.
Ultiyle vurma top.
Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu. Duvar. Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu.
Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu. Bariyer kuruldu. Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu.
Ananı sikeyim.
Bariyer kuruldu. Bariyer.
Ya hayır ya.
Havada zıplayarak vurdum. Aa.
Ben ne mal gibi oynadım ya. Bana ultiyle değdirme bu arada top.
Lan yürü git oğlum, ne alakası var? Ben değdirmedim kimseyi.
Ne alakası var değil mi? Başla.
Duvar kuruldu. Bariyer kuruldu. Duvar. Duvar kuruldu. Bariyer kuruldu. Duvar. Duvar kuruldu. Bariyer kuruldu. Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu.
Hadi. Çok iyi gittim.
Lan nereye gittin pezevenk?
Bilmiyorum. Aa mal yanımda ışınlandı. Evet. Ananı sikeyim.
Duvar kuruldu. Bariyer kuruldu. Bariyer kuruldu.
Lan tabancayla niye vuruyorsun mal?
Harbi ben malım ha bu arada.
<laughs>
Ya amına sokayım.
Duvar kuruldu. Bariyer kuruldu. Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu.
Lan ne oluyor?
Duvar kuruldu.
Hadi süre bitti. Yarrağımı ye. Kamera stop. Lan niye buraya at? Heh.
Oğlum kolaydı ya, yendim.
Ne kolaydı. İki kere yendim ulan. Son tur hadi.
Nasıl kere yendin lan? Daha bir kere kim yendi?
Aa doğru lan. 1-1. Bekle tamam hadi bunu alan. Arkadaşlar bu arada başladı.
Bariyer.
Bu arada siz bu seriyi severseniz bunun özellikleri 5 saniye dondur versiyonu gelebilir. Gerçi bu Iguana daha oynamayı bilmiyor.
Duvar kuruldu.
Yani nereye gittiğimi de bilmiyor daha doğrusu.
Bariyer kuruldu. Bariyer kuruldu.
O yüzden pek de sorun yok. Bakın mesela az sonra bu salak numarayı yiyecek. Bakın mala arkasındayım, beni fark etmiyor mesela. <laughs> Ananı sikeyim.
Duvar kuruldu. Bariyer kuruldu.
<laughs> Ah.
Lan oğlum.
Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu. Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu.
Bariyer kuruldu.
Lan can bastın.
Basmadım yemin ederim.
Duvar kuruldu.
Ananı s**eyim, nasıl öldüm ya?
Yat aşağı yat.
Ölmem imkansız ya. Hayır ya.
Yat lan yat. Kolay.
Orospu. <laughs>
Oğlum ne kadar kolay. Ezsin lan ez ez.
Bu yarının son turu.
Neyse ya, bitirelim mi Ozan?
Ha.
Bitirek ya, gel.
Kolaysın. Kazandım zaten oğlum.
Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi orospuyu tokatladım her zaman gibi.
Ben kaçar.
Aynen kardeşim.
Acımam yok diyorum. Her zamanki gibi izliyorum.
Hızlı.
Aa.
Lan!
Yürü lan.
<laughs> Lan böyle iş var.
Hadi görüşürüz.